Kadının ne işi varmış canım sahnede?
Yakışır mı bizim gibi kadına öyle sahnelerde rol kesmek?
Sahneye çıkacakmış, tiyatro yapacakmış. Olacak iş mi bu?
Ne kadını ne sahnesi? Alın karakola, karakola!
Yakala, yakala onu!
Afife. Afife. O sahneye çıkmayacaksın. Ben kızı artist oldu dedirtmem. O kapıdan çıkarsan bir daha dönemezsin.
Nihayet evimdeyim.
O sınır tanımadı. Bundan tam 100 yıl önce sahneye çıkarak bir ilki başardı.
Bunca yaşadıklarımdan sonra.
Yapı Kredi olarak bu ülkenin Afife Jalelerinden ilham alıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin önündeki sınırları kaldırmak için var gücümüzle çalışıyoruz.